Sevgili izleyenler, üç yüz farklı dilin konuşulduğu İngiltere'de Türk menşeli mobilyalar göz dolduruyor. Efendim Güney Londra'ya, Catford'a gittik ve yabancıların Türk mobilyalarına ilgisini sorduk.
Evde vakit geçirmeyi seven bir milletiz. Hal böyle olunca da konfor ilk önceliğimiz oluyor.
Sevgili izleyenler, sizler için Türk menşeli mobilyaların yabancılar tarafından ne kadar ilgi gördüğünü araştırmaya devam ediyoruz. Efendim bu mağazaya gelmeyi çok seviyorum çünkü öncesinde güzel bir Türk çayı ikram ediyorlar. Ardından da hoş bir kahveyle muhabbeti koyulaştırmamızı sağlıyorlar. Ali Bey, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, ne demek.
Çok sağ olun. Şimdi Ali Bey, yabancıların ilgisi nedir bizim mobilyalarımıza?
Bizim mobilyalarımıza yabancıların ilgisi çok çok fazla. Çünkü neden derseniz bildiğiniz gibi İngiliz mobilya e, kültürü e, tek tip bir mobilyadan oluşuyor. Ama bizim kültürümüzdeki mobilya stili biraz daha farklı. E, çünkü biz daha çok evde vakit geçirmeyi sevdiğimiz için mobilyada özellikle rahatlığı ve fonksiyonel olmasını tercih ediyoruz. Ve e, zaten müşterilerimizin e, mağazamıza geldiği zaman mobilyalarda ilk dikkatini çektiği şey mobilyalarımızın rahat olması ve daha fonksiyon olması ve aynı zamanda en büyük etken de renkleri. Biliyorsunuz artık bahar gelmeye başladı. Havalar ısındı, insanların içi cıvıl cıvıl olmaya başladı ve renkler de özellikle bizim tamamen buna uygun olarak üretildiği için şu anda çok büyük bir ilgi var.
Yeni evlenenler bu fırsatı kaçırmayın deriz. Arz talep meselesini de konuştuk.
Ali Bey, peki mağazanızda ne tür mobilyalar mevcut? Yani burada her ihtiyaca yanıt verme şansınız var mı?
Hüseyin Bey, ilk önce istiyorsanız ne tarz ürünlere sahip olduğumuzu açıklamadan önce mağazamızın yerinden bahsedelim. Mağazamız yetmiş beş Rushey Green, S E altı dört A F adresinde bulunmakta, Güney Londra'da. Ee, yani müşterilerimiz aslında kolayca buraya ulaşabilirler. Çünkü hemen yakınımızda Lewisham Overground istasyonu bulunmakta. Çok rahat bir location'a sahip. Ürünlerimiz genel olarak bahsedecek olursak e, yatak odalarından çocuk odalarına, e, yemek masalarından yani dining room ismini verdiğimiz bütün yemek e, odasına sahip ürünlerden tutun da e, oturma gruplarına kadar geniş bir yelpazede yer almakta. Yani bir evinizin bütün ihtiyaçlarını buradan karşılayabilirsiniz. Coffee table'ına ya da e, diyelim ki küçük table'lara, aksesuarlara kadar buradan her şeyi alabilirsiniz.
Gerçekten sizin de söylemiş olduğunuz gibi her evin ihtiyacı karşılanabilir ölçüde bir konsept var. Peki vatandaş bunları nasıl alacak? Yani İngiltere'de ekonomi çok çok iyi değil. Yani e, açıkçası eskiye göre biraz daha ciddi sorunlar yaşıyor hem Türkler hem de yabancılar. Ne tür fırsatlar sunuyorsunuz?
E, bildiğiniz gibi e, Yataş'ta kampanyalar bitmiyor. E, bu aya özel bizim, daha doğrusu bahara ve yaza özel yeni bir kampanya başlattık. Bunda müşterilerimizi hem e, çevreci bir kampanya başlattık hem de müşterilerimizi büyük bir dertten kurtardık. Kampanyamızın isminden bahsedecek olursak e, eskiye elveda, yeniye merhaba isimli bir kampanyamız. İçeriğinden bahsedeyim ben size birazcık. E, müşterilerimizin evlerinde bulunan, kurtulmak istedikleri eğer e, koltuk takımları varsa biz bu koltuk takımlarını müşterilerimizden alıyoruz ve yeni alacakları koltuk takımlarından da direkt dört yüz pound indiriyoruz.
Ali Bey, şimdi bizi izleyen Londra Mahallesi izleyicilerine şunu da açıklamak lazım. Biliyorsunuz e, İngiltere'de Türkler İskoçya'da var, Galler'de var, Londra dışındaki şehirlerde de var. Onlara ulaşabilir misiniz? İkincisi, bizim hanımlarımızın maalesef kafası çok karışık. Karar vermekte zorlanıyorlar. Bu anlamda nasıl bir destek sağlıyorsunuz?
Hüseyin Bey, şunu söylemeliyim ki biz Yataş Enza olarak İngiltere'nin her tarafına, bakın Londra demiyorum, İngiltere'nin her tarafına ücretsiz kurulum ve teslimat yapıyoruz. Bu noktada müşterilerimizin hiçbir sıkıntıya girmelerine gerek yok. Çünkü biz müşterilerimize mobilya değil bir hayat tarzı, bir hayat standardı sunuyoruz. Bunu da sağlamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kendi üzerimize düşen her görevi yapıyoruz. Aynı zamanda bahsettiğiniz gibi e, aklı karışık olan e, bayanlarımız için de bizim e, çok uzman iç mimar ekibimiz var. İsterlerse evlerine gidip iç mimar arkadaşlarımız onlara üç boyutlu ortamda mobilyaların evlerinin içerisinde nasıl duracağını gösterebilirler. Bu da çok büyük bir avantaj onlar için.
Alışverişte bir ablamıza rastladık. Koyu bir muhabbete giriştik.
Sevgili izleyenler, Fatma Hanım'ı alışverişte yakaladık. Bizi görür görmez de tanıdı ve bizim iyi bir izleyicimizmiş. Fatma Hanım merhaba.
Evet, evet merhaba.
Ee, bugün ne aldınız buradan?
Ben yatak odası aldım.
Peki neden bu yatak odasını tercih ettiniz?
Eee, yatak odası hem, eee, evime uygun daha şey hem de ne bileyim çok sevdim, beğendim yani ürünleri hem kaliteli.
Peki programımızı seviyor musunuz, izliyor musunuz? Buradan eleştirileriniz var mı?
Her zaman hiç her zaman hiç kaçırmıyorum, hiç kaçırmıyorum.
Pazartesi günleri hep bize misafirsiniz.
Sürekli evet, size misafirim. Kimseye appointment vermiyorum. Oturuyorum şeyimin başına, telefonlara bile cevap vermiyorum.
Sizler de konfor ve zarafet için Güney Londra'ya uğramayı unutmayın.